Merhaba arkadaşlar, Hidden Gamer kanalından herkese merhabalar, ben Umut. Yanımda Arda var, hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanki.
Bu arada Arda videolara çok sık gelemedi. Çünkü Arda'nın kolej için burslu sınavı var. Adam zengin.
<laughs>
İşte burslarıyla ilgilendi biraz. Ondan sıkışıktı. Ama artık videolara çok hızlı gelecek.
Sıkıntı yok yani.
Sıkıntı yok.
Arkadaşlar bu arada bizimle beraber Kaan diye bir kardeşimiz var. Kardeşimiz ya. O bilgisayar çöktü onun. O yüzden gelemiyor.
Bu onun bilgisayar bayağı bir gitti yani.
Aynen.
Onun bilgisayar bayağı.
Öldü desek az kalır. O yaza doğru gelecek herhalde. Ya oğlum bak git ya.
Bir de kanka birinci bölümde ben altın kaskım varmış, deri kask giymişim. Onu bana Face'ten yazan arkadaşlar oldu. Niye onu giymedim falan filan.
Allah belanı versin ya. Adama bak ya, gebereceğim.
Gel gel ya. Nerede ne şeye gel. Ne?
Dur, küçük adadayım ben ya.
Küçük adadasın. Şey, büyük geminin yanındaki adada.
Dur, büyük gemide adam var. Chestleri falan boşaltıyor şu an.
Büyük gemiye gelebilir misin? Ben büyük gemiye geliyorum.
Tamam, artık ölmeyeceğim. Oo, bunlar team olmuş.
C. Kanka ben de geliyorum. Biz de team'iz, onları öldüreceğiz.
Çabuk gel.
Geliyorum. Geliyorum. Küçük gemide misin sen?
Gebereceğim lan. Aa, geberttim. Uf, 13 tane demir çıktı kanki.
Neredesin sen?
Küçük ada.
Büyük geminin yanındaki ada.
Onun. Oha, 50 tane adam var lan burada. Sen küçük adada mısın şu an?
Ya büyük geminin yanındaki ada mı? Sen onu söyle bana.
Evet.
Oradayım ben. Putperest pezevenk diye biriyle savaşıyorum. Aa, öldürdüm.
Of, öleceğim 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 öleceğim.
Gel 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 gel. Küçük gemi şeye gel. Küçük ada.
Boğularak öleceğim hatta. Of ya.
Neredesin?
Bak arkamda adam var benim, görüyor musun? Canım azaldı.
Kaç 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 kaç.
Dal şuna. Gebereceğim. Gel gel. Gel ikimiz dalarız şurada.
Allah.
Gel gel sen gel.
Allah, ben de öleceğim.
Sen geri gel bir. Gel geri oğlum.
Allah, şunu uzaklaştırayım mı?
Yok yok, uzaklaştırma, gelsin. Bırakın gelsin ya.
Abi Golden Apple var.
Gel gel sen alta gitme abi, suyun altına gitme.
Öldürdüm.
Heh, tamam. Şimdi büyük gemiye gidiyoruz, gel. O şuradan.
Şu an çok iyi bir başlangıç yaptık.
Aynen öyle.
Takım işi ya.
Sıçtık ağızlarına.
Evet. Bu kanka dikkat et. Büyük gemide bir shift'e basıyor olabilir. Ben bir keresinde o yüzden öldüydüm. Adam shift'e basıyormuş, görmedim. Bir çıktım öldüm.
Kanka al itemleri sen.
Abi pantolon çıkmamış. Neyse 5 tane demirim varmış. Bana 3 tane demir verebilir misin?
Kanka bir tane var. Gel bir. Neredesin?
Dur dur.
Kanka şunu giy sen. Dur bekle, onu alma, onu alma. Hı, tamam. Şunu da al. Şunu şunu bir de şunu alalım, tamam.
Bunu atayım, bunu atayım. Bunu atayım, bunu atayım. Sonra bunu atayım, bunu atayım, bunu atayım. Sonra gerisi zaten önemli itemler. Pek fazla önemli olmasa da iyi itemler. Neyse kanka nereye gidiyoruz şimdi, ne yapıyoruz, ne diyoruz?
Şimdi adam mı bulsak ya?
Aynen abi ya, böyle sıkıcı olur. Değil mi kanka, gel karaya çıkalım.
İtem banyosu yap. Aha dur, adam var, bekle.
Nerede?
Şey, Nob'un teki ya, dur.
Ulan bana da bir söyler insan ya. Ben de.
Şu şey ya, karadaki tekne var yani.
Bustayım mı seni? Allah. Öldüreceğim oğlum, öldüreceğim seni. Senin kurtuluşun yok. Gel lan buraya. Oye.
Oo aldım. Okla aldım. Şey kanka, item var mı onda? İtem çıktı mı?
Ya şu an daha bakmadım da. Yerde var biraz daha item. Dur bir. Şunu giyeyim. Şunu atayım, şunu atayım, şunu.
Bu arada arkadaşlar 319 kişi öldürmüşüm yani. Survival Games olduğumuz için.
Ben de pek fazla oynamıyorum. Neyse dur şimdi. Sen neredesin? Ah gördüm seni. Gel buraya.
Şimdi kanki.
Ha. Gel gel karaya çık. Bip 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 bip. Sende biraz lag mı var yoksa bana mı öyle geliyor?
Bende biraz lag var kanki. Evet.
Gel ortaya gidelim.
Bir gelsene sen de. Oh, bayağı var yani.
Ortaya gidelim mi? Gel ortaya gidelim mi?
Gel.
Ben ortaya gidiyorum.
Hı. Adam öldürecek halim yani var. Bir gelsene benim önüme. Oğlum niye benim internetim?
Oo, ortada mevzular olmuş lan. Yakmışlar hep buraları. İnşallah bir şey. Söndüremezsin kanka.
Kanka 5 kişi var ya.
Adam arayalım.
Şey.
Adam arayalım mı?
Arayalım. Ben de bir telaşlıyım.
Gel kanka gel, şu tünele doğru gel.
İşim de bu zamanda düştü.
Arkandaki tarafa doğru gel, arkana gel. Gel gel gel, bu tarafa bu tarafa bu tarafa bu tarafa. Soluna bak. Abi sen nereye gidiyorsun?
Neredesin oğlum sen? Dur lan. Heh. Yok.
Aa, adam var, adam var.
Aha dur. Gel alıyoruz onu. Sen kim ok alan?
Bana ne vuruyorsun oğlum?
Oğlum adamın önüne geçmesen. Bak sana vuracağım. Oha ya. Uçtunuz abi.
Adam kaçtı.
Ha.
Ben seni busluyorum diyecektim ki önüne geçtim.
Geliyorum Pokemon.
Oha, bir tane daha attı.
Dur alacağız onu, bekle.
Ama kaçamadı.
Çık.
Öldürdüm.
Heh. Evet.
Ya gel ortaya gidiyoruz.
Al bunlar senin olsun.
Gel ortaya gidiyoruz.
Chestler yenileniyor bu arada. Iron set yaparsak birbirimize iyidir.
<clears throat> Aynen. Ben şu an bir pantolon yapmaya gidiyorum.
Adam noob çıktı yalnız. <laughs>
Aynen.
Ya adam noob değil şimdi de yani biz proyuz yani.
Olabilir.
Oh. Olabilir orada olmayabilir. Kaç demir çıktı adamdan? Oha oha.
Abi nerede nerede nerede? Ha tamam.
Bak oha abi lag'dan artık yani.
Gel lan buraya. Abi ben bir de crafting table açıyordum ya.
Çık çık. Dur.
Canım da az kaldı. Canım da az kaldı. Az. Gel lan buraya.
Lan kaç kaç.
Abi. Abi öleceğim. Lan bana ne vuruyorsun?
Ha sen misin? Lan oğlum karıştı. Lan dur ya. Of yemek yok mu abisi?
Lan yanıyorum.
Vur şunu vur.
Çık.
Öldür onu. Onu öldürmeden gelme. Ya da bekle beraber gidelim.
Öldürmeden. Oğlum yemeğim yok ya benim.
Gel gel sana atayım. Yemek atayım gel. Al al.
Gel.
Al.
At. Çabuk at.
Al.
Lan. Koş. Ok da attın, sağ ol.
Abi ölüyorum. Öldür şunu. Allah. Adam pro çekti. Aha ölüyorum kanka.
Aldık.
Bir kalp. Bir yarım kalp.
Ölme ölme ölme.
Öl.
Hadi lan. Neyse. Of oğlum. Ölmeyeydin iyice ya.
Oğlum var ya ben bu çocuğu öldürürüm ya.
Abi bak benim de en sinir olduğum şey ya. Yakarak ölmek.
Yakmak abi yakmak. Neyse dur şu deathmatch'ini izleyelim de videoya son verelim deathmatch izleyip.
Yanarak ölmek. Aynen öyle yapalım.
Evet büyük bir kapışma.
Çok büyük hem de. Çok büyük arkadaş.
Arda. Arda ok sallıyor.
İlk kez böyle bir şey oluyor bu arada.
Abi ya. Canımı sıkan şey ölmem değil abi. Ateşle yakıp öldürmesi.
Lag var, lag var. Oha oha.
Aynen kanka sende acayip bir lag var.
Abi lag var ya.
Acayip.
Oha oha, ne yapıyorum şu an ben? Ne yapıyorum abi? Ne yapıyorum?
Kanka aynen sende çok lag var. Öldün.
Ne yapıyorum ben? Aynen. Kanka adamın ne kadar canı kalmıştır?
Bilmiyorum. Kanka bayağı bir canı vardır çünkü hiç isabet ettiremedin.
Kanka vallahi fena. Yani şey tamam.
Biliyorum kanka bende de gözüktü zaten. Her neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.